Selamlar dostlarım, ben Furkan. Şimdi Mount and Blade Warband'da geçtiğimiz bölümlerde yaptıklarımızı özetleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz bölüm değil ama bir önceki bölüm esir olmuştuk ve buradan zar zor yine kurtulup kendimizi yukarılara doğru atmıştık. Çıtırından böyle bir şeyler kurmaya çalışıyoruz, ordu kurmaya çalışıyoruz ve en son Rutenya'ya kadar geldik. Ya biz şimdi bayağı bir tokat yedik abi. Ciddi manada tokat yedik yani. Dudaktan gelir yok. Olsun. Aa dur hemen alalım. Aa, ordu lazım. Orman haydutları. Hemen acemi olanları. Arkadaşlar delimiz yokmuş. Daha doğrusu bizim başıbozuğumuz da yok. Piyade de lazım. Lazım. Onun için Litvanya Osmanlı Devleti'ne savaş açtı ilan etti. Allah kahretmesin. Tamam neyse ya, Edirne'ye git. Uğraşma bunlarla. Enez'de köy kurulmuş. Arkadaşlar almamız şart. Sofya'ya doğru gidelim. Şimdi biz Sırplarla savaş halindeydik değil mi? Osmanlı Devleti, Litvanya, Sırp, bir de Akkoyunlu'yla savaşta. Fatih Sultan Mehmet Ankara Kalesi'ni Karamanlı Mehmet Paşa'ya vermiş. İyi geri almışlar. İyi geri almışlar ha. Aferin. Trabzon'da alın. Konya'yı da alın. Litvanya madem savaş ilan etti, Konya'yı da alın. İyi, Muğla'ya doğru az ilerleyelim az. Ya da dur. Şuralara gidelim de Sofya sancağında biraz dinlenek. Ödeyelim, bir şey olmaz. Az bir Akkoyunlu ile Sırp Krallığı'nın savunma anlaşmasının zamanı doldu. Yerini ticaret anlaşmasına bıraktı. Bakalım Sırp Krallığı'nda Kont Talvar Macar Krallığı'nda esir alındı. Litvanya salak yemin ederim abi. Neden salak? Onu da söyleyeyim. Ya abi ben olsam zamanında oldu serseri. Ulan koş koş sudan çıkın. Sudan çıkın. Sudan çıkın bir an önce. Ha buradalar. Şuraya gelin. Okçular da buraya gelsinler.
Hoppala. Hop. Şöyle bir atsak. Denk gelmedi mi? Şöyle. Ha? Şöyle. Şöyle göndersek. Şöyle göndersek. Hoppala hoppala. Tık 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 tık. Lan sen bana ateş mi atıyorsun ha? Al al al, kılıcımdan başka bir şey tatmayacaksın. Al. Ya hak deyip böyle. Ya hak. Aslanım be, nasıl da göğsüne sapladı. O oku attırmam canım, o oku attırmam. Bak beni vuracak bak. Geber ulan. Geber ulan. Önündekini atamazsan ana kafasından vurdu adamı. Helal olsunlar, helal olsunlar. Helal olsunlar canlarım benim. Hemen hemen alalım şunları da. Satarız. Para lazım. Bu askerler öpücükle halledilmiyor. Ferhat Paşa da kendi canını kendi kurtarsın, hiç uğraşamam. Benim dost sevgisi ama. Evet, silah tüccarı. Gel canım, gel, al, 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 al. Al. Zırh tüccarı. Gel canım, gel. Şöyle. Silahı da şunu da satalım da silah. Tamam. Şimdi ilk olarak acemi olanlardan başlayacağız. 7 taneymiş. 4 deli, 3 başıbozu koyacağız. Deliler akıncı olacak, azap olacaklar bunlar. Bunlar kemankeş olacak. Akıncılar. Spy'ımız var, piyademiz de olsun. Güzel. Güzel. <laughs> Arkadaşlar ufak çaptan böyle bir fedakarlık yapıyoruz. Normalde yapmam ama yapmak zorundayız yani. Bir Memlükmüş. Basacaktım kervanı da. Ha, yakaladım seni. İyi. Geber o zaman.
Oğlum bu Sırpların da mübarek. Niye dağılık alanlar ya? Gelin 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 abi, gelin abi. Okçular siz burada kalın. Piyadeler siz böyle gelin. Süvariler siz de buraya gelin abi. Tamamen savunma üzerinden bir taktik uygulayacağız. Herkes geri gelsin. Okçular siz yolu tıkadınız. Şöyle gelin abi. Siz şöyle gelin. Şuradan atışa başlayın. Ben onları oyalayacağım. Siz herkes yerine geçsin. Ya hak, ya hak, ya hak, ya hak. Ya abi bunların hepsi köylü ya. Köylü bunların hepsi ya. Lan sen bana mızrak salladın ha. O hepsi köylü bunların. Ama köylü mü öyle iyi iş yapıyorlar ha. Nereye, nereye can dostum, nereye? Hoş, hoş ulan. Atımı da topal ettiler. Ulan önümdekini de vuramıyorum. Nereye, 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 nereye? Bakalım. Ya şunu vurun şurada. Ha şöyle. Hiç ölümüz var mı? Şehidimiz varmış. Allah kahretmesin. Neyse iyi. Aza bölmüş. Öldürün ulan. Bu askerlerin de öyle bir bug'ı var ki açı değiştiğinde kıyafetleri değişiyor. Köylü mü bu? Köylü. Sırp askeriymiş. Al sana Sırp askeri al. Dümenden asker. Artık esirimsin. Evet, şunları da alalım da satarız.
Tamam, bunları da boş ver. Tırnavaya mı çekiliyordun canım? Biz de çekiliyorduk. Biz de Sofya'ya çekiliyorduk biliyorsun değil mi? Edirne'ye gidelim de az. Böyle olacak arkadaşım, böyle olacak artık. Ne yaparsın? Ay güzeldi ya. Dur, zırh tüccarını al. Bunu al. Silahları sat. Tamamdır. Seni de al. Buraya koy. Heh. Şimdi zırh. Zırh, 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 zırh. Zırh, zırh, zırh. Güzel. Ya biz burada lonca başkanıyla konuşsak da bir şeyler yapsak. İşletme maaşı toprak. Burası Halil Paşa mı? Halil Paşa, biz de seni seviyoruz. Selamünaleyküm. Seni tanıyorum. Ben Furkan. Güzel, güzel, güzel. Çorum size kime bırakın? Beni ikna edebilir miyim? Oğlum Çorum'u verin bari ya. Ülke ne durumda? Trabzon almayı hedefliyor. Yunan bu kadar harcadığını çalalım. Tamam. Savaş nasıl gidiyor? Akkoyunlu. Sadece Sultan'ın çok az fırsat veriyor. Fatih Sultan Mehmet Han şu an uzun hükümeti Trabzon'da. Soruyu müzakere yapma için yetiyor. Litvanya. Nur düşünüyor. Sırp Krallığı mızraklıydı. Fatih Sultan Mehmet. O da savaş açmasaymış. Allah Allah. Tövbe yarabbim ya. Savaş açmasaymış kardeşim. Zorla mı savaş açtırdık? <clears throat> Kıdemli yayası. Litvanyalılar yayaydı ya. Kahraman. Olsa bunlar bizi alırlar. Aslında alamazlar biliyor musun? Bizim de bayağı bir yani düşününce alamazlar aslında. İyi bir savunmayla alamazlar. Bunlara biz aslında bunları durdururuz ama bayağı zorlanırız. Onun için hiç askerimizi yormaya darbe vur. Hiç gerek yok. Payitahtı çekiliyoruz. Yün dokuma atölyemiz ne durumda? <clears throat> Yün dokuma atölyemiz. Usta, selamünaleyküm. İyi günler beyim. Bizi ziyaret etmenizden onur duyduk. Eyvallah eyvallah. Ne istemiştiniz? Hesapları gözden geçirelim. Her hafta 576 yerinde pamuk kumaş üretiyoruz. Güzel. Bunu üretmek için gereken yün 206 akçe tutuyor. İş gücü ve diğer masraflar 120. Teorik olarak hafta 250 akçelik kar ediyoruz.
Tabii ham maddeyi pazardan alıp bitmiş malları pazara sattığımızı varsayarsak. Güzel. Güzel güzel. Çok iyi beyim. Arada başka bir şey var mı? Envantere bir bakalım. Envanterde bir halt yok. Ben bu malları ben genellikle depoda bekletmeni istiyorum. Hayır. Üretimdeki seçeneklerim neler söyler misin? Tabii beyim, çoğu zaman sizin için en karlı bizim ham maddeyi pazardan alıp bitmiş malları pazara satmamıza izin vermenizdir. Yerel tüccarlar sürekli iş yaptığından genellikle bize çok iyi fiyatlar verirler. Fakat eğer ham madde İstanbul dışında daha ucuz alabileceğinizi görürseniz onları kendiniz satın alıp envanterimize koyabilirsiniz. Biz de pazardan satın alacağımıza onları kullanırız. Aynı şekilde bitmiş malları dışarıda daha iyi fiyata satabileceksiniz. Biz de onları satmayıp sizin alabilmeniz için depoya koymamızı söyleyebilirsiniz. Hiç gerek yok. Hepsi bu kadar. Güzel. 250. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Çok iyi. Bu arada bizim de yayı değiştirmemiz lazım. Böyle olmaz. Mayit be Sultan Mehmet'in bayrağına bak. Tık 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 tık. Telli garı ne yapıyorum? Durumunuz fena değil biliyorum. Sultan Mehmet gibi bir devlette olursunuz zaten. Allahu Ekber. Oo, camiye bak. Camiye bak. Bir de iki minareli. Fatih Camii dedikleri bu mu? Sarayın dibine yapılmış ki Sultan camiye gitsin. Aferin lan. Sultanın namazının niyazında ha. Güzel güzel. Avrat ne yapıyorsun lan? Sarayın kapısında ne işin var senin? Lonca başkanıymış. Bostancı. Ne istiyorsun? Lordunun huzuruna çıkmak istiyorum. Silahlı bana lütfen içeri girebilirsin. Efendim sana içeri gireceğim. Sultan yok mu? Konuşmak yasak diyor. Yok, konuşmak yasak değil lan. Yürüyüşe dikkat et. Konuşmak yasak diyor, evet. Taht bu mu? Oğlum bu ne? Taht bu mu? Bir de bu amblem ne yanındaki? Amblem ne? Sultan da sapıtmış. Neyse dur bakayım. Trabzon sancağını kuşatmaya mı gitmişler? Almışlar Trabzon'u. Konya'yı da alsa da. Bir de Tırnova'yı da alın. Tırnova şimdi iyice Sırp kenti oldu. Ananı avradını koş. Ben de deli gibi yürüyorum. Koş. İstanbul'a gir. Anam Sudak. Allah kahretmesin ya. Ferhat. Ne yapıyorsun Ferhat? Ferhatlar ve köpekler giremez.
Erzak. Al. Bizde de para var mı? Var herhalde. Dur bakalım. Allah büyük. İyi, güzel güzel. Yensin. Ay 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 ay. Sırtlar. Reddet. Koş. Takip edin. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Dümenden askerler. Biz Ferhat Paşa'nın askerlerinin yanında sadece kendi ordumuzu ihtiyata alacağız. Ferhat Paşa güçlü adam zaten. Onu yenmeyi de gözüne kestirmiş. Kestirsin. Bizim süvarilerimiz burada, piyadelerimiz de burada olacak. Biz uzaktan bunları tüf tüf yardım yapacağız arkadaşlar. Tüf tüf gibi böyle piyadeler, piyadeler, canlarım. Yapın bakalım. Yap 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 yap. Oğlum kafa kafaya girseniz artık, neyi bekliyorsunuz? Yapın bakayım. Oğlum bunların hepsi de çiftçi ya. Atıma sapladı ya. Ordu bu muydu? İyi geberin. Hoppala diye. Ana! Az daha Ulu feci ölüyordu. Yok yok, iyiyiz iyiyiz. No problema. No problema. Aa, atlı kont lan benim ordumu. Hepinizi öldürün onu. Güzel. Kont Falsavor. Güzel. Yaralı var mı? Teşekkürler, hayatımızı kurtardınız. Güzel. Yani yeter köpek dedin ha? Bunları alalım da satarız. Dur. İlk olarak Halil Paşa. Siz Hemen silah tüccarı. Artık ne yaparsanız yapın onu. Aa, şurada bir tane de kalkan varmış, dur. Kalkanı da silah tüccarına satalım. Lan ben bunları niye görmüyorum? Eksik iş yapıyorum ya. Paşa olacağız ha. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.